Türkiye Sigorta Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sunar.
Efendim haftanın ilk iş gününün Bakış programına hoş geldiniz. Malum son zamanlarda bir doğal afetler fazlasıyla yaşanıyor, özellikle seller. Bugün sizlere farklı bir konu gündeme getirelim istedik. Tarım sigortalarını, tarım ve tarım sigortalarından bahsedelim istedik. Onun için de TARSİM Genel Müdürü Sayın Bülent Bora'yı stüdyomuza davet ettik. Bir tarım sigortalarının genel bir fotoğrafını çekelim istiyoruz. Bu sayede siz de merak ettikleriniz varsa programımıza canlı yayında katılabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Sorduğunuz sorularına süremiz el verdiğince de Sayın Bülent Bora cevap vermeye çalışacak. Bize ulaşacağınız mail adresi bakış@bloomberght.com. Buraya mail ve soru sorabilirsiniz. Maille soru sorabilirsiniz. Yorumda da bulunabilirsiniz. Radyodan dinliyorsanız SMS'le de cep telefonundan da soru sorup yorumda bulunabilirsiniz. Programa katılabilirsiniz. Katkılarda bulunabilirsiniz. Bakış yazıp boşluk bırakıyorsunuz. Mesajınızı 10.21'e gönderiyorsunuz. Twitter üstünden de programa katılıp soru sorabilirsiniz. Yorumda bulunursunuz. Twitter adresini arkadaşlarımız ekranın altında sürekli yer verecek. Dolayısıyla bakıp yazabilirsiniz. Hoş geldiniz Bülent Bey.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bir küçük haber hazırlamışlar. Yani böyle çok uzun uzun anlatmak yerine hani daha alt kırılımlara inelim istedik. Bir küçük haber hazırlamışlar. Onu izleyelim, sonra da onun üzerine konuşalım. Ben bir tarım sigortasının genel olarak bir perspektifini çizelim istedik. Arkadaşlar bir haber hazırlamışlar. İzleyelim, sonra Sayın Bülent Bora'ya hem sorularımızı soralım hem sizden gelenlerini soralım.
2005 yılında yürürlüğe giren Tarım Sigortaları Kanunu tarım sektörü için bir milat oldu. Üreticiyi ve ürünlerini belirlenen risklere karşı güvence altına alan tarım sigortaları, Tarım Bakanlığı'nın da önem verdiği konuların başında geliyor. Tarım sigortaları havuzundan yapılan açıklamaya göre devlet destekli tarım sigortalarında geçen yılın ilk ayına göre poliçe adedinde %164 oranında artış yaşandı ve poliçe sayısı 60 bini geçti. Ocak ayında sigortalı olanlar geçen yılın ilk ayına göre %212 oranında artış grafiği çizerek yaklaşık 1 milyon dekara ulaşırken büyükbaş ve küçükbaş hayvan adedi geçen yılın aynı dönemine göre %50 oranında artışla 60 bin adede ulaştı. Yetkililer 2012 verilerine de değinerek poliçe sayısının önceki yıl oranla %26'lık bir artışla 750 bin adede ulaştığını, sigortalı alanların %31'lik artışla 12 milyon dekarı aştığını, sigortalanan seraların adedinde %122'lik ciddi bir artış yaşandığını bildirdi. Küçükbaş hayvan adedinde de %381 oranında artış yaşandığı açıklandı.
Evet efendim, özetle böyle. Tekrar hoş geldiniz Sayın Bora. Şimdi arkadaşlar hazırlamışlar haberi.
Hoş bulduk.
Biraz bir genel bir yapı belli. Şimdi ben de merak ediyorum, birkaç tane soru sorayım size. Bunlardan bir tanesi şu anda kaç üretici ya da çiftçi bu sigortayı, tarım sigortasını, devlet destekli tarım sigortasını yaptırıyor?
Evet. 2012 yılı itibariyle 210 bin üretici, toplam 744 bin adet poliçe yaptırarak sisteme katıldı. Yani üretici sayımız, poliçe satın alan, sigorta yaptıran üretici sayımız 210 bin, 2012 yılı sonu itibariyle.
Toplam çiftçi üretici sayımız ne bizim?
Şimdi kayıtlı 2,5 milyon üretici var.
Genel olarak kayıtlı. Yani yaklaşık %10'u gibi gözüküyor.
%10 gibi, evet, evet.
Hayvana baktığımızda hayvan olarak sayıda ne var?
Hayvan olarak 755 bin hayvan büyükbaş ve küçükbaş olarak sigortalı.
Kaç hayvan sigortalı?
Tabii kümes hayvanlarını ve balıkları onlar milyonlarla ifade ediliyor. <clears throat> Saymıyorum ama küçükbaş ve büyükbaş olarak 755 bin hayvan sigortalı.
Toplam bizim hayvan varlığımız ne?
Hayvan varlığımız tabii büyükbaşta 10 küsür milyon, küçükbaşta ise daha yüksek bir rakam. Şimdi tam kesin rakamı hatırlamıyorum ama evet.
Yani orada da bir %10'a bile tam olarak ulaşamadı.
Hayvan sayısında daha düşük sigortalanma oranı.
Peki, asıl merak ettiğim şu. Seller son zamanlarda çok ciddi, yani geçtiğimiz yılın sonundan itibaren son günlere de baktığımızda çok ciddi seller var. Özellikle Antalya bölgesi. Antalya bölgesi de özellikle sera alanı zaten.
Evet.
Şimdi bir sorum, ne kadar hasar ödediniz TARSİM olarak?
Hı hı.
Ve yani ne kadar bir artış var hasar ödemenizde? Bir de bu seralar konusunu biraz daha merak ediyorum. Bu seralar sigortalanıyor mu, hasar ödüyor musunuz bunlara?
Tabii. Şimdi doğal afetlerin kırsal alanda verdiği zararla şehirlerde yaşam alanlarında verdiği zararlar doğal olarak tabii farklı sonuçlar gösteriyor ve medyanın da ilgisini farklı oranlarda çekiyor. Yani doğal afetlerin tabii şehirlerde verdiği zarar büyük olunca ilgi çok büyük oluyor ama kırsal kesimde aynı şekilde bir zarar vermeyebiliyor. Bizim geçen yıl ve ondan önceki yılda son 2 yıl aslında toplam olarak değerlendirdiğimizde hasar durumumuz önceki yıllara göre daha az. Biz geçen yıl 260 milyon TL civarında bir hasar ödemesi gerçekleştirdik. Bu aslında bir önceki yıla göre reel anlamda bir azalmayı gösteriyor. O da hasar adedinde düşüş. Yani 175 bin hasar ödemişken 2011 yılında bu 160 bine düştü 2012'de.
Tamam. O düşüş soracağım ama şu 260 milyon TL dediniz.
Evet.
Milyon TL'nin kırılımı ne?
Yani neye ödediniz en fazla bu hasarı?
En fazla geçen yıl dolu hasarı ödedik.
Hı hı.
Tabii bunun içinde birinci sırada dolu var. Don olmaması önemli bir faktör. Don olduğu takdirde rakamlar katlanarak büyüyebiliyor. Yani geçen yıl bizim sigorta kapsamına giren hasar bakımından don olayı az gerçekleşti. Sel olayı ise daha mikro açıdan etkiliyor.
Sel çok. Neden?
Çünkü açık alanlar selden o derece etkilenmiyor.
Neden?
Ancak dere kenarlarındaki alanlar ki adetleri toplam alana baktığımızda düşük, onlar etkileniyor ve seralar etkilenebiliyor. Zaten seralardaki bir önceki yıl yaşanan afetlerden etkilenme oranının yüksekliği nedeniyle 6.000 olan sigortalı sera sayımız 14.000 küsura yükseldi. Bir yıl içinde sigortalanıyor.
Ha, seralar sigortalanıyor yani.
Yani tabii 2,5 katına çıktı.
Bu Antalya'daki tüm seralar sigortalı mı?
Tüm seralar sigortalı olmayabilir çünkü 2B arazisi üzerine kurulu seralar var. Onların kayıtları yeni. Şimdi 2B kanunu çıktı.
Evet.
Evet. Yeni yeni tapuları verilmeye başlanacak. Ondan sonra kayıt olacak ve sigortalanabilir hale gelecek. Ama şu ana kadar <clears throat> sigortalı olmayan seralarımız var. Ama seradaki sigortalanma oranı artış diğer artıştan daha yüksek.
Peki mesela Trakya'da birkaç ay, 2-3 ay önce de hatta ben de böyle bir yazı yazmıştım. Yani işte gazeteciler gidiyor haber yapıyorlar. Birçok insan hayvanlarımız sele kapıldı gitti diyorlar.
Evet.
Sigortalı da yok. Orada da çok ciddi bir hasar yok muydu? Trakya bayağı bir sel altında kaldı.
Trakya sigortalılık oranının en yüksek olduğu bölge ama hasar oranının da en düşük olduğu bölge enteresan olarak.
Yani hem tarım alanı hem bir şey. Peki nedir? Neden?
<clears throat> Şimdi hayvancılıkta sigortalanma oranı düşük diğer şeyden.
Tamam, onu anladık.
O nedenle özellikle bu tür afetleri dikkate almıyor üreticilerimiz ve sigorta yaptırmaktan kaçınıyorlar. Ama bitkiselde Trakya'da hemen hemen en yüksek sigortalılık oranı var. Bazı şeylerde %50'leri bile bulabiliyor. Ama orada da afetler ekim ürünün yetişme devrenin dışında gerçekleşiyor. Yani tarlada ürün yokken mesela Ergene havzasında sel olur, Meriç havzasında sel olur ama o seller gerçekleştiği zaman bir sigorta olayı yok ortada. Çünkü ürün yok. Ürün hasat edildikten sonra bu olay oluyor.
Tarlayı sigortalamıyorsunuz, ürünü sigortalıyorsunuz.
Tabii. Ürünü sigortalıyor.
Buradan bunu anlıyoruz.
Evet.
Peki. Neden hasarda azalış var? Şimdi oraya döneyim tekrardan. 175'ten 2...
Şimdi aslında dolu frekansında artış var ama don olmuyor son 2 yıldır. Yani meyvelerde don sigortası önemli bir yer tutuyor bizim portföyümüzde ve don olayı gerçekleşmiyor son 2 yıldır. Ama bu yıl ciddi bir don olayı bekliyoruz. Bu tabii Doğal afetlerin doğasında var. Yani adı da doğal afetler olduğu için bazı yıllar daha çok, bazı yıllar daha az gerçekleşiyor. Bunu bilmek ve önceden tahmin etmek çok zor. O nedenle son 2 yılda biraz az sayıda hasarımız oldu.
Peki arkadaşlar, Twitter ekrana verebilirsiniz istiyorsanız. Bu arada gelen soruları da cevaplandıralım.
Tabii.
Aynı zamanda onunla birlikte ben de sorularımı sorayım. Ali Bey soruyor. 150 adet küçükbaş hayvanımı sigorta yaptırmak istiyorum. Burada sadece dişilerini sigorta yaptırıyoruz. Yoksa yavrularında mı diye soruyor.
Şimdi küçükbaş hayvanlarda yavruları sigortalamıyoruz. Büyük başlarda 3 aylıktan sonra sigorta kapsamına alınabiliyor yavrular.
Hı hı.
Erkek dişi ayrımı yok. Artık bütün hayvanlar ilk başlangıçta sadece dişi hayvanlar sigortalanıyor ama artık bütün hayvanlar sigortalanabiliyor. Erkek dişi ayrımı yapılmadan. Kayıt sistemine, yani hayvan kayıt sistemine kayıt yaptırdıktan sonra sigortasını yaptırabilir. Hiçbir sorun yok.
Hayvan için, yani hayvan sigortası için ne kadar hasar ödediniz?
Hayvan sigortası için hasar oranımız daha yüksek.
Orada daha mı yüksek oran? Neden?
Orada daha bir böyle istikrarlı iniş çıkışlar yok. Her yıl aşağı yukarı %10 aşağı yukarı belirli bir seviyede bir hasar trendi var. Orada çiftçimiz ödediğinden %70-80 genel anlamda fazlasını alıyor. Hayvan sigortası da, yani orada devletin prime %50 katkısı onu karşılamış oluyor.
Biliyorum. Biraz sonra soracağım. Ne kadar hasar ödediniz hayvanda? Hatırlıyor musunuz?
Hayvanda ödediğimiz hasar aşağı yukarı 80, bu 255-260 milyonun 80-90 milyon.
Peki. Şimdi Sayın Demir soruyor. Tarım sigortasında prim miktarında ne kadar artış olacak? Şimdi bu cevapla birlikte bize yani ne kadar bir prim toplanıyor? Bunun yarısını çünkü devlet ödüyor, onu biliyoruz.
Evet.
Devletin ödediği ne kadar oldu?
Tabii.
Üreticinin ne kadar oldu? O konuda da bize bilgi verin lütfen.
Tabii. Şimdi bizim tabii biz kar amaçlı ticari bir kuruluş değiliz. Dolayısıyla hedefimiz prim hedefi değil. Hedefimiz daha çok sigorta yapmak, daha çok çiftçiye sigortayla tanıştırmak hedefi ve daha çok tarımsal varlığı sigortalamak öncelik veriyoruz. Şimdi sigortaladığımız değere baktığımızda %36 geçen yıl 2012'de 2011'e göre %36 artış var. Sigortaladığımız değer, tarımsal varlık değeri.
Tamam.
Ama primdeki artış sadece %13. Bu da şunu gösteriyor. Biz sigortalılık oranı arttıkça primler azalıyor. Bu trend aynen Ocak ayında da, sizin haberde de sadece Ocak ayındaki artışlar söz konusuydu. Ocak ayında da çok ciddi bir artış devam etmekte. Orada da kendini gösteriyor. Sigorta bedeli <clears throat> %78 artmışken Ocak ayında prim sadece %26 artmış. Çünkü prim biliyorsunuz bedelin doğru orantılı şeyi, yani bedel üzerinden prim alınıyor. O yüzden primin bedelden az artması primlerin azaldığını, seviyelerin, fiyatların düştüğünü gösteriyor.
Toplam ne kadar prim toplandı 2012'de?
2012'de <clears throat> 500 milyon prim toplandı. 499 milyon prim toplandı.
500 milyona yakın bir prim. Bunun 250'si devletin, 250'si üreticinin mi?
Evet.
Böyle mi algılamamız lazım?
Evet, evet, aynen öyle. Yani üretici gene ödediğinden fazlasını aldı ama evet.
Ya çünkü 260 milyon hasar ödedik, milyon hasar ödedik diyorsunuz.
Evet. Doğru.
250 milyon üretici ödemiş. Demek ki 10 milyon fazla bir hasar var yani ödenmiş değil mi?
Doğru. Evet, evet. Doğru, tabii.
Peki hayvanda da mı aynı şekilde?
Hayvanda bu oran daha üreticinin lehine.
Yani orada biraz rakam verelim tam birebir biliyorsanız.
Orada 50 ödediyse 70 alıyor. Yani, evet, evet.
Ya bayağı yüksek alıyor.
Hatta 75-80'e kadar çıkabiliyor. Bu yılın sonuçları tam hayvanda poliçeler henüz devam ettiği için netleşmedi ama 80 üzerinde gerçekleşecek gibi gözüküyor.
Peki 2B arazisi üzerindeki fındık bahçesi olup satışı kesinleşenler bu yıl sigorta yapılabiliyor mu? Yapılabiliyorsa rekolteye göre mi yoksa dönem başı hesabına göre mi yapılıyor? Örnek bir fiyat verebilir misiniz diye soruyor bir izleyicimiz.
Şimdi çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olduğu vakit arazi bizi hiçbir şekilde başka bir şey ilgilendirmiyor.
Hı hı.
Bizim için tek ölçüt çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olması arazinin. Eğer kayıt yaptırmışsa 2B arazisi olup da tapusunu alıp çiftçi kayıt sistemine kayıt yaptırmışsa sigorta yaptırabilir. Orada hiçbir sorun yok. Ama kaydı yoksa bu 2B arazisi olmuş veya olmamış sigorta zaten yaptıramaz. Çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olması esas. Fındıkta <clears throat> sigorta şeyi düşük, primleri çok düşük. Devlet desteği düşüldükten sonra aşağı yukarı ürün değerinin %1,5-2'sini ödemesi yetiyor. Ürün değerinin öyle bir fiyatta fındığı sigortalaması mümkün.
Peki bir başka izleyicimiz Twitter üzerinden verin istiyorsunuz arkadaşlar Twitter'a ekrana. Küçük baş pilin fiyatı ne kadar diye soruyor. Ne kadar küçük baş hayvanın ve büyük başı da ben sorayım. Hani büyük baş bir yatırımım yok ama sorayım en azından izleyici açısından.
Tabii. Şimdi toplam prim büyük başta ortalama rakamları söylüyorum. Hayvan değerine doğru Değişiyor bu.
Tabii tabii.
390 lira bir hayvanın büyük baştaki prim, ortalama prim fiyatı. Bu hayvan değeri daha yüksekse, yani süt ineği iyi bir damızlık inekse daha yüksek olabiliyor tabii. Ama ortalaması 390 lira.
Teminat ne?
Yarısını devlet ödüyor bunu.
Tamam. Aldığı teminat ne?
Yani işte bu aşağı yukarı 5000 lira bir hayvan değerini geliyor.
390 lira karşısında. 5000 liraya geliyor, evet. Hı hı.
Küçük başta ise bu işte 750 lira ise hayvan değeri, prim de 75-60 lira 50 lira arasında değişiyor hayvan başına.
Peki Bülent Bey, bu şeyi hasarları nasıl ödüyorsunuz? Siz herhalde yurt dışından reasürans satın alıyorsunuz değil mi havuz olarak?
Evet. Evet.
Ne kadar reasürans satın aldınız?
Biz ortalama olarak %80'ini riskin, bu sadece yurt dışı değil, yurt içinde bizim sisteme katılan sigorta şirketleri de evet, risk üstlenebiliyor isteğe bağlı olarak.
Şimdi yeni başladı galiba değil mi bu olay? Kaç sigorta şirketi satın aldı?
Bu sene 5 sigorta şirketi bu riski de toplam 44-18'i inersek 34, 22.
Toplam ne kadarlık bir ne?
%22'sini riskin yerli sigorta şirketi, 5 tane sigorta şirketimiz taşıyor.
Yani yaklaşık %78'ini de yurt dışına gönderiyorsunuz, yani plase ettiniz.
Yok, kendi üzerimizde, havuzun üzerinde de tutuyoruz.
Tutuyor musunuz? Ne kadarını?
O da bu sene o 18'ini havuzun üzerinde tutacağız.
Tamam. Demek ki %60'ı.
Tabii bizim Milli Reasürans şirketimiz var. %10 da o tutuyor. Yani %54'ü riskin yurt içinde taşınıyor. Ben şöyle özet olarak söyleyeyim.
Ha öyle, evet, özetle.
%46'sı ise yurt dışına plase ediliyor.
Bunun için yurt dışına ne kadar bir prim ödüyorsunuz?
Şimdi yaptığımız anlaşmanın koşulları, yani prim, ödediğimiz prim kadar da hasar ve diğer masraflarımızı karşılamak için aldığımız şey aşağı yukarı bugüne kadar 6 yıllık sonuçlara göre başa baş geldi.
Kabaca.
Yani tarım sigortaları havuz sisteminden yurt dışına sigorta primi gitmedi.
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 Peki Tarım Bakanlığı'ndan hiç destek aldınız mı hasar ödemek için bugüne kadar?
Bugüne kadar bir tek 2007 yılında çok küçük bir miktar destek aldık.
Hı hı.
Özel bir durum nedeniyle o kuruluş yılıydı, ilk yılıydı. Onun dışında oradan da hiçbir destek, prim desteği dışında tabii. Yani sigorta primi, çiftçinin ödemesi gereken sigorta priminin devlete düşen kısmı dışında hasar fazlası olarak hiçbir destek almadık.
Peki Bülent Bey, neden çok bir ailede eleştiriler de çok size yönelik, Tarsim'e yönelik.
Tabii.
Yani tamam, hasar alan da almıştır, o ayrı mesele ama niye bu eleştirilerle karşı karşıya kalıyorsunuz? Madem bu kadar ideal bir yapı var, eleştiri de olmaması lazım.
Evet.
Hatta yani mecliste de gen sorular da veriliyor, yani öneriler de veriliyor.
Doğru.
İşte ana muhalefet lideri de işte sigorta yapılmıyor diyor.
Evet.
Konuşuluyor. Neden?
Evet. Şimdi tüm eleştiriler aslında çok doğru ve haklı eleştiriler. Çok da normal karşılıyorum ben. Ama sigorta sisteminin şöyle bir özelliği var.
Riskle tanımlanmış risklere karşı sigortayı yapıyorsunuz ve o risklerin de oluşmasının bir kuralları var. Şimdi çoğunlukla şikayetler bizim sigorta kapsamında olmayan bir nedenle olan zararlar nedeniyle örnekleyelim.
Örnekleyelim. Ne mesela?
Mesela <clears throat> aşırı yağış. Yağıştan ötürü şu anda yağış kapsamda değil ama yağışta ürünlere zarar verebiliyor yağış.
Evet.
Seli bahsetmiyorum. Seli sigortalıyoruz.
Tamam.
Ama sel olmadan yağış nedeniyle drenajı iyi yapılmamış olabiliyor tarlanın. Yağış nedeniyle orası gölleniyor ve hasar olabiliyor. Şu anda kapsamda değil. Bu zararları biz karşılayamıyoruz örneğin. Yani burada şikayetlerin çok olmasının nedeni beklentilerin çok yüksek olması ve sistemin daha emekleme döneminde, yani 7. seneye girdik ama baktığımız vakit Amerika Birleşik Devletleri 68 yıldır bu sistemi uyguluyor. İspanya 33 yıldır bu sistemi uyguluyor. Biz daha başlangıç dönemindeyiz. Yavaş yavaş sistem yaygınlaştıkça, büyüdükçe kapsama alınan risklerin de adedi artıyor. Dolayısıyla bizim hedefimiz de yakın bir gelecekte çiftçinin maruz kaldığı, tabii kendi kontrol edebildiği, yani bakım eksikliği veya zararlılarla mücadele eksikliği gibi şeyler bir tarafa, kendi kontrol edemediği tüm riskleri kapsama almak. Ama şu anda hepsi kapsamda olmadığı için kapsam dışında kalan nedenlerle olan zararları biz ödeyemiyoruz. Ödeyemediğimiz için de yani biz kurallara uygun davranıyoruz. Bizim öyle bir yardım sistemi olmadığı için bu bir sigorta sistemi tanımlanmış, yazılmış kurallar çerçevesinde.
Bakın Erol Bey diyor ki bence haksızlık yapıyorsunuz. 81 kilometre esen fırtınada %36 hasar var. Siz %20'sini kesiyorsunuz, hem de eksperiniz doğru hesap yapmıyor diye soruyor Balıkesir'den. Yorumda bulunmuş. Öyle mi? Yani bir kesiyor musunuz siz?
Biz kesiyoruz.
Ne kesiyorsunuz?
Biz o riskin nedenine bağlı olarak %10 ile %20 arasında değişen bir kesinti yapıyoruz.
Muafiyet mi yapıyorsun?
Evet, muafiyet uygulaması var.
Muafiyet kesintisi.
Şimdi şöyle bir algı var. Sigortayı sanki halkımız yani dipsiz bir para kaynağı olarak görüyor.
Bir yerde para basıyorsunuz zannediyorum.
Bir yerde biz para basıyoruz, her şeyi ödeyeceğiz. Yani tarımdaki riskler aslında sigortalanabilir bir riskler değil. Yani özel sigortacılığın tarımda dünyada bir örneği yok. Özel sigortacılık, yani ticari sigortacılık tarımda faaliyet göstermiyor. Çünkü bu riskleri karşılayabilmesi için çok yüksek prim alması lazım. O primi ödeme gücü de çiftçilerin yok. Bu ancak devlet destekli sistemlerle sigortalanabiliyor ama onu da sigortalayabilmek için gene de hasar miktarını çiftçileri bireysel bazda biraz kısıtlayarak, yani %10, %20 hasarını vermeyerek ama toplamda toplam ödenecek zararı boyutunu küçültmek suretiyle biz sigortalayabiliyoruz. Yani prim seviyelerini ödenebilir seviyede tutmak için.
Primi daha yüksek alırsak o zaman hem devlete hem çiftçiye yükümüz fazla olacak ve sigortalanma oranı düşecek. Biz sigortalanma oranı düşmesin diye prim seviyelerini düşük belirlemeye çalışıyoruz. Ama bunu da düşük belirlediğimiz vakit o zaman tazminatta kısıntıya gitmek zorundasınız. Yani o dengeyi sağlamak zorundasınız. Şimdi %20 ki birçok olayda %10'dur bu kesinti.
Hı hı.
Ama %20 tarımsal üretimde aslında her yıl verimliliğe göre değişen bir oran. Yani çiftçinin bir kaybı değil.
Fix %20 değil ama değil mi?
Tabii değil.
%10 mu fixiniz, muafiyetiniz?
<clears throat> Yani genel olarak en çok rastlanan dolu riskinde %10'dur mesela.
Anladım.
Bu ürün bazında da değişiyor.
Ya bu da normal diyorsunuz yani.
Tabii donda tam daha da kesintimiz yüksek. Ben onu söyleyeyim.
Öyle mi?
Donda muafiyeti düştükten sonra ödenecek tazminatın da ürün cinsine göre mesela kayısı da %60'ını ödüyoruz, 40'ını ödemiyoruz. Böyle bir durum var yani.
Peki
Başka türlü bu sigortayı yapamıyorsunuz yani. Bunu iyi anlaması lazım.
bu havuzu şey yapamayız diyoruz.
<laughs> Evet.
Peki süremiz doldu ama şu soruyu da çok kısa cevaplandırın ki son soruydu zaten. Çiftçi olmadan yatırım amaçlı işlettiğim bahçemi sigortalamam mümkün mü diye sorar bir izleyicimiz.
Çiftçi olmadan
Çiftçi olmadan yatırım amaçlı işlettiğim bahçemi sigortalamam mümkün mü?
evet mümkün değil. Oradan şöyle anlıyorum ben. Çiftçi olmadığına göre çiftçi kayıt sistemine kayıtlı değil.
Kayıt sistemine de üye değil.
Dolayısıyla sigortalaması da mümkün değil.
Peki Bülent Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için hem bizim cevaplarımızı verdiniz hem de izleyicilerimizin sorularını cevaplandırdınız. Tekrar teşekkürler.
Teşekkürler.
Efendim TARSİM Genel Müdürü Bülent Bora bizlerle birlikteydi. Bugün farklı bir konu gündeme getirdik. Tarım sigortaları. Sizler de katıldınız, eşlik ettiniz hem sorularınızla hem yorumlarınızla. Yarın aynı saatte tekrar başka bir konu ve konukla karşınızda olacağız. Hoşça kalın efendim.